Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber 15 günde Zero AYT matematik kampına başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, matematikten hiç temeli olmayan arkadaşlarımız, şu ana kadar AYT matematikle hiç tanışmayanlar, AYT matematik eksik olanlar, hocam ben lisede AYT matematik kısmını görmedim, hocam anlatmadı, ben çalışmadım, yan yattı çamura battı, artık adına ne derseniz deyin arkadaşlar. Eğer AYT matematikte eksiğiniz varsa tam olarak doğru videodasınız. Burada arkadaşlar temel amacımız AYT matematikte size bir temel oluşturmaktır. Yani bu temelinizi oluştururken de arkadaşlar bakın, toplamda 15 tane konumuz var AYT'de. İkinci derece denklem, işte fonksiyon, parabol, diziler, logaritma, türev, integral vesaire. Hepsini arkadaşlar bu kamp içerisinde görmüş olacaksınız ama hepsini temel düzeyde görmüş olacaksınız. Yani sizin karşınıza çıkacak klasik anlamda temel düzeyde, yani o konuyu anlamanızı sağlayacak en temel bilgiler arkadaşlar bu video içerisinde görmüş olacaksınız. Yani bu kamp içerisinde görmüş olacaksınız. Zaten açıklama kısmını arkadaşlar sizler için toplamda 200 küsur sayfadan oluşan bir arkadaşlar kitap bıraktım. Ya bu kitap tamamen kamp boyunca kullanacağımız ücretsiz arkadaşlar kitabınız. Kampa başlamadan önce kesinlikle arkadaşlar bir tane o PDF'i çıktısını alın. Kitap haline getirin. Böyle spiralle bastırın güzelce ve beni kamp boyunca arkadaşlar oradan takip ederseniz süreç sizler için daha verimli olur. Şunu da arkadaşlar söyleyelim ve hani bu giriş videomuz olsun. Daha sonra da hemen birinci videomuzla arkadaşlar, yani fonksiyonlar konusuyla hemen buna başlayacağız. Şimdi akışımız arkadaşlar zaten kitabı PDF indiren arkadaşlarımız görür. O PDF'de yani ne yazıyorsa, akış neyse ben de o sırayı takip ederek en son integral deyip arkadaşlar konularımızın tamamını bitirmiş olacağız. Toplamda 15 video sürecek. Mesela fonksiyonlar videosu gördüğüm kadarıyla şu an ilk çekeceğim videolardan bir tanesi bu olduğu için toplam 24 sayfadan oluşuyor arkadaşlar. Yani zaten kitabı çıkarttığınızda görürsünüz. Bu muhtemelen arkadaşlar biraz video boyutu olarak uzun olacak ama ben işlerin biraz daha düzenli gitmesi için bunu arkadaşlar tek video şeklinde bırakacağım. Yani bu videolar arkadaşlar ayrı ayrı parçalamayacağım. Yani fonksiyonlar dediğin zaman fonksiyonlarla alakalı 24 sayfanın tamamının çözümünü burada görmüş olacaksınız ki bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Bir kamptan verim almak istiyorsanız, yani bu kamptan verim almak istiyorsanız eğer, kesinlikle bu kampla paralel bir şekilde takip edeceğiniz bir soru bankanızın olması lazım. Mesela bu soru bankası hocam ne olabilir? Şimdi arkadaşlar hani ben aslında ben de paylaşabilirdim sorular vesaire falan ama piyasadan bilindik yayınlardan bir tane daha benimle beraber paralel takip edeceğiniz bir soru bankası alırsanız bu sizin için faydalı olur. Tavsiye edeceğim de arkadaşlar mesela şunlar olabilir kesinlikle. Atıyorum mikro orijinalin AYT fasikülleri bu kampla beraber takip edilebilir. Yani çok daha temel düzeydeyseniz mesela aktif matematik takip edilebilir. Yani aktif matematiğin AYT kısmı yani daha temeldir arkadaşlar. Tam da bizim anlattığımız şeydir. Yani o yüzden ben şimdi mesela bu kampın bir üst seviyesi ne diye sorsanız ona mikro orijinal derdim mesela. Mikro orijinal bunun bir üst seviyesi ya da Acilin ilaç AYT soru bankası mesela bu kampla tam böyle birebir uyumlu gidebileceğiniz, kendinizi geliştirebileceğiniz, en azından AYT'de böyle arkadaşlar bu kampla beraber o soru bankasını takip ettiğinizde böyle sizi %60'lara belki de %65-70'lere doğru çıkartacak bir seviyeye arkadaşlar ulaşırsınız. Tabii daha ileri seviyeler için bu şu anda bu video değil arkadaşlar orası. Daha ileri seviyeler için kendinizi öncelikle geliştirmeniz lazım. Ama dediğim gibi bu kampla beraber neler takip edebiliriz? Benim tavsiyem mikro orijinal AYT'si olabilir. Ya da acilin ilaç AYT soru bankası var arkadaşlar. O da çok güzel, bu kampla beraber takip edilebilir. Bu ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Ya da mesela şey de olabilir arkadaşlar. Ama onu Metin Yayınları'nın parkur serisi var. Onun biraz daha diğer kurları var. 3. 4. 5. kurları var. Onlar belki bir tık daha zorlayabilir. O yüzden çok fazla söylemek istemedim onu. Ama bu ilk söylediğim iki kitabı bu kampla beraber çok güzel bir şekilde takip edebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, ilk kamp videomuzun fonksiyonlar konusuydu zaten. Bunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.